Eğer bu
Ebo mu? Ebo'yu mu açayım, hadi bakalım. Dur. Siz izleyin, ben annemin bir şeyi yiyip geliyorum.
Hoş geldin, ne haber?
Buradan da yayını yönetiyorlar.
Dersen?
Burası senin odan.
Burası ne selam vermeyelim? Nasıl yapalım bunu?
Selam
Hepiniz geldiniz ya. Gel otur, patron koltuğuna otur ya bir defa sen. Sen bir defa biz mi misafir olalım? Ben sana bazı sorular soracağım.
Tuvalete bakmayacağım ben.
Tuvalete. Ya yok.
Abi Testo abi harbiden diyor ki yani daha saçımı nasıl bir pokiş hale getirebilirim?
Girdim de. Yok, teşekkür ederim ya. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun kanka, nasılsın?
İyi vallahi çok şükür, sen?
İyi çok şükür elhamdülillah. Koşturmacı, iş güç, bildiğin gibi. Seninle biraz tanışma şeyimiz biraz sıkıntılı başladı.
Evet, sen tanımadığın için hemen sallamışsın.
Ben asla sallamam.
Tanımadığın için sallamış. Aha, gergin anlar, durun.
Video ile ilgili yaptığın aslında ben hemen böyle gördüğüm an hani tweet atmadım. Video ile ilgili yaptığın açıklamaları gördükten sonra tam uyuz oldum sana.
Evet.
Tamam mı? Dedim ki oğlum dedim, kim amına koyayım
Aa.
böyle bu hareketleri yapabiliyor.
Ondan önce tanımıyordun değil mi?
Yani videolarını gördüm ben de senin. Hani tanışmıyordum.
Şunu söyleyeyim, tutumum yanlıştı. Ki zaten sonradan bir yerde hatamı fark ettim. Öyle yani, bana da güzel bir ders oldu.
Ben senin açıklamanı gördükten sonra abi şu biraz sessiz ol.
Tamam arayacağım seni, dur.
Lan.
Vay Mete abim.
<laughs> Oğlum ayıp değil mi sana abi?
Ne yapıyorsun?
Tanıştırayım Testo.
Nasılsın?
Kameraman.
İyi, ben de abi izledim son videoyu, çok iyiydi.
Sağ olasın.
Ben bitiremedim o son videoyu.
Mertcan Bahar videosunu izledim.
Ne dedi ki Testo bu kadar?
Gel gel otur, muhabbet ediyoruz gel.
Sallamış adamlara.
Abi çocuklara söyle biraz sessiz olsun.
Ha, ben söyledim şimdi de.
Eyvallah.
Tarlat var ya.
Arada bir de buraya çay yollayın, bir şey yollayın, meyve varsa meyve yollayın, bisküvi yollayın.
Mertcan Bahar
Beğendin mi ofisi?
Çok güzel, biraz dağınık.
Saç arasındaki zikzaktan çekiyor.
Kanka 1 Aralık'ta açılıyor, yarın açılıyor aslında. Biz şu an burada kendi entertainment'larımızı yapıyoruz. İş şeylerini bir de dağınık görmen normal, perdeler falan takılıyor, görmedin mi daha yeni? Sağ ol canım.
Sen bir de böyle... Kamera nerede lan?
Tamam. Patron gözünden çekiyor.
Pardon, pardon.
Biraz böyle çekin devam etsin.
Sen
Sen bir de
Kamera nerede lan?
Böyle dışarıdan ne iş yaptığın belli değil ya. Hani böyle bir dolandırıcı imajım var. Ama harbi öyle. Sen kendini dışarıdan görsen muhtemelen öyle dersin.
Kanka.
Bak saate bak. Saat ne?
Oğlum herkesin dediğini diyor lan adam.
Saat 500.000 TL var.
Sus oğlum. Videoda gösteriyor böyle şeyleri. Siktir et ya. Cebime koyayım ya. Sevmiyorum kanka.
500 binden fazla.
Bilmiyorum.
Bir de Mercan abim garibanlığına bak.
Yerler buluyordur. Çakma gibi düşün. Çakma gibi düşünün bunu. Ya amına koyayım
Ya
Markası ne ben anladım
senin ya.
abi
zaten.
Rolex.
Rolex mi?
Değişik.
En ucuzu 400 bin lira şu an.
Rolex'te o daha fazla.
Kanka dolandırıcı muhabbeti nasıl yok biliyor musun aslında? Biz seninle sonradan tanıştık. Yani tanıyan insanlar biliyor zaten. Ben sosyal medyaya hep satış yaparak girdim. Ayakkabı sattım, AirPods sattım, bilmem ne önüme ne gelirse sosyal medyadan satıyordum ben. Hani ben influencerlık yapmıyordum. Yani video falan çekmiyordum.
Ticaretle uğraşıyordum diyor.
Hep ürünlerim ünlüydü amına koyayım.
Ticaret.
Çakma ayakkabı muhabbeti ne? Kısaca açıklasan onu.
Kanka çakma ayakkabı muhabbeti nasıl kanka? Çakma ayakkabı sattım.
Tamam, bu kadar yani.
Yani kaç yıl önce? 10 yıldır çakma ayakkabı satıyorum ben. Ama bunu insanlar Şu an benim dükkanlarım var, onu kapatamam kanka.
Şu an devam mı?
50 kişi ekmek yiyor orada. Nasıl kapatayım? Oradan para almıyorum. Vallahi yukarıda şahit. Bir para almıyorum oradan. Ama işte merkezi yerlerde dükkanlarım var. Bir de ben bu hayata hani sabah kalktığımda yine hep gidiyorum Eminönü'ne falan. Orada takılıyorum.
Ebo
Mesela
Şimdi
pazarcı.
saat 500.000 TL deyince sen gerildin ya. Sen şimdi kazandığın para helal.
elhamdülillah.
<laughs> Camiden çalıp sattım
Helalse çekinmene gerek yok.
Aynen.
desene.
Şey değil kanka, göster. He anladım seni.
He bu arada çakma ayakkabı alınıyor.
İnsanlara
Pazarlarda falan full çakma yani. Ben de son bir yıla kadar harbiden replika ayakkabı giyiniyordum, çakma ayakkabı. Ya çünkü çok pahalı ama ben neden bir ayakkabıya gidip 3-4 bin lira vereyim? Gidiyordun abi çakma ayakkabıdan 200-300'e 500'e alıyordun yani. Sitelerde de mesela Instagram sitelerinde ayakkabılar da çakma replika ki yani.
gösteriş yapıyoruz resmen hani spor.
Ama ben dedim sen saatim işte bak milyon dolarlık saat takıyorum demedin ki.
Tabii
Ben dediğim için çekinmene gerek yok bence.
He? Doğrusu o da bir bakış açısı.
samimi samimi.
Yani sen kendi alnın teriyle kazandıysan ne olacak abi, kime ne?
Yoksun.
Peki de orijinal ayakkabı giyiyor samimi.
Elhamdülillah alın teri kanka ya.
İllegal yok sonuçta bu saatler.
İnsanlar bazen şey falan diyor mesela. Bununla yeni tanışıyoruz, konuşuyoruz. Bana dedi ki kanka dedi, sizde dedi illegal kara para falan filan muhabbetine girdi. Ya dedim amına koyayım.
İlk sorun bu muydu kanka?
Yani
<laughs> Kara para var mı?
<laughs> kanka.
Tanıştık. 2 dakika sonra falan öyle bir şey sordum.
Dilan Polat.
Siz kara para falan aklıyor musunuz yani?
Oğlum ne 2 ay ki ya?
Çünkü herkes bunu yazıyor mesela.
Bir yıl kullanmıştım.
Bana mesela bunu nasıl kanıtlayabilirim? Şöyle kanıt, yani sen ikna olmuyor musun? Amına koyayım bu çocuk göz önünde sürekli.
Küfür etme, çocuklar izliyor ya.
Lan çektiği videolara bak bir de bana küfür etme diyor.
Ya test abi amına koyayım
Tamam,
Neyse devam et.
ya.
dikkat edeceğim. Özür dilerim çocuklar. Şimdi bu çocuk bu kadar hani göz önündeyim kendimce. İşte videolar, videolar, carçurt. Bizim hani her çektiğimiz bir iş bir şekilde gündem oluyor. Hani sence bunu yorum yapanlar yazıyor ya kara para marapa. Yani yukarıdan birileri izlemiyor mu? Tanımıyor mu bizi? Görmüyor mu?
%100 masa
Abi şöyle bir şey var. Bir yıl boyunca, 2 yıl boyunca Dilan Polat her gün storiesinde yeni Ferrari aldım, yeni helikopter aldım, uçak aldım, jet aldım diye bir sürü şeylerle yara yaptı. Bir sürü şeyle gündeme geldi. Dilan Polat kara para aklamasıyla gündeme değil, onların gösterdiği şeylerle gündeme geldi ve devlet buna bakmamıştı. Bazı olaylar patladıktan sonra gidip devlet onlara bakmaya başladı. O yüzden bazen görseler de bakmıyorlar ama bu şey anlamında değil yani, illa kara para yapıyordur anlamında değil yani.
Masak kesin inceliyordur.
Bence bir numaralı incelediği kişi benim.
Ben bununla ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Özür dilerim şey yaptım ama.
Evet, estağfurullah.
Bu adama geçen Twitter'da gördüm. Para sayesinde milletin ortamına girdi diye, ünlülerle takılıyor diye. Ben bu adamın gariban olduğunu biliyorum. Şu an değil. Geçmişinde gariban bir adam.
Eyvallah canım kardeşim.
Ama çevresinden dolayı yaptığı işler, kendi de ağzı da laf yapıyor. İnsanları topluyor ticaret. Yaptığı işler tuttuğu için. Yoksa bu adam bence gariban bir tip.
Işıklarda...
Sana kaç para verdim mesela ben? Buraya gelmen için. Ya da para mı teklif ettim sana?
Yo.
Sana
Bak bir de
Ha tabii canım.
takma bunu.
ben ilk defa bir yere çıkıyorum.
Abi benim de.
Harbi mi?
4 yıldır sosyal medyadayım. Hatta çok kişi şaşırdı o yüzden.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Vallahi.
Ya bunu da hiçbir zaman unutma. Bir de şey diyeceğim.
Twitter'da birbirine söyledikten sonra erkekler.
Ne oldu? Onu özel bir şey yani.
Tamam tamam. Güldüm tamam.
Samet'e sor bak.
Çok teşekkür ederim.
Yıllardır tanıyor beni. Hiçbir yere çıktın mı?
Bize maça geldiğinde
Oha, kameraman Samet'miş, tamam ismini öğrendik, bunda bir başlangıç.
de çok şaşırmıştı insanlar.
Evet, o yüzden. Bu kişisel bir tercih.
Evet.
Senin bir de bir burayı keserim. Tepkine göre de 4 milyon TL vergi borcum var değil mi?
Ben niye tek keserim? Şu an 3,5 milyon falan vergi borcum var.
Evet.
Bunun ayıp bir şey mi bu?
He? Yo yo.
Vereceğim borç kanka bu. Kaçırmıyorum elhamdülillah.
Ha okey bak.
Oğlum kimisi saklar ya, ondan diyorum. Herkes
Kaçırsan borcun olmaz.
Ya oğlum ne ya kanka saklayabileceğimiz bir şey yok. Hani vergi borcum var ama bunu ödeyeceğim. Yapılandırmama bir de sigortaya falan şey geliyormuş herhalde. Seninle konuştuk ya geçen.
af.
Af geliyormuş.
Hı hı.
Ve biraz bekletiyorum kanka onu. Sigorta muafiyeti.
Hepimizin abi, senin de var.
Ama tecil faizi var mı?
Bu Merit King News yok mu?
Evet, Galatasaray.
Ben Ebo Show'u çekiyorum Mertcan. Ya ikinci bölüm ya üçüncü bölüm hatırlamıyorum. Özbey geldi dedi ki İbo 150 bin dolar teklif var. Tamam mı? Ne lan dedim.
Merit Kick'ten mi?
Merit King'den teklif var dedim. Ebo Show'a.
O ne lan?
İyi teklif.
Dedim ki Merit King kumarhane olduğunu biliyorum ben Merit King'in.
Ha.
Dedi ki yok dedi, bu dedi News haber sayfası. Oğlum dedim manyak mısın sen? Haber sayfası bize dedim niye 150 bin dolar versin?
Galatasaray onu yaptı işte.
Bekle şimdi bana sonra ben işte konuştum bir aracıyla, dedim ki dostum dedim bizi dedim hayatımızı sikeceksin. Millet zaten bize hani kara para bahis diyor dedim.
150K dolar bakayım.
Ben dedim öyle topa girmem kanka dedi. Kanka dedi haftaya dedi Galatasaray'ın arkasında yazacak. Telefonu versenize Cesur. Kadir Hoca mı geldi? Haftaya dedi Galatasaray'ın arkasında yazacak.
5 milyon.
Gel abi.
Ne haber abi?
İyi sen abi.
Selamun aleyküm.
Ve selam Kadir
Ha geldi reis.
Selam.
abi.
Nasılsın abi?
Bir tane şuraya şey çekelim mi sandalye?
Cesur bir tane hemen sandalye.
Şu an harbiden Galatasaray'ın sponsor.
Abi nasıl?
Gel istiyorsan ben uzayayım.
İbrahim ben abi.
Muhammed, sandalye bir dakika.
Hiç sevmediğim adamın yanına geldim.
Ben içeri geçeyim. Kadir abi
<laughs>
Hoş geldin.
gelsin ya.
Şuraya,
Abi
Demek ki
Reis.
gel otur gel.
Ha gel otur otur, ben bir kaynaşayım.
kader insanı her şey. Koran!
Ne istiyorsun abi?
hayır hayır, sen de otur, o da buraya otur.
Var var var.
Bir tane sandalye.
Tamam tamam.
Koran'ı çağırayım mı?
Gelsin gelsin abi ya.
Al al al. Abi sen geç patron koltuğuna.
Gel abi. O da otursun gel.
Ne haber?
Merhaba abi, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Abi sen.
İyi ben de.
Boyun da uzunmuş senin ama.
Olduğu kadar.
Burada mı çekim yapacağız?
Sana uygunsa yapalım, burada oturuyorduk da.
Abi sen gel istersen çocuklarla
Abi sen
Evet, tamam.
otur, o videoyu çeksin.
onlar özel video çekiyor.
Tamam.
Gel.
Bana uyar canım.
Mertcan Bahar'cısı.
Tamam, onlar sizi o zaman onları çekin ben.
Abi sen gelebilirsin, benlik hiç sıkıntı yok. Oturabilirsin.
Orada oturursa abi yerimiz yok ama gibi.
İbo sen de otur, sıkıntı yok ki ben.
Oğlum bizim, sen bizi küçük niye odaya niye soktun?
Hadi sen de otur.
Koskocaman odalarımız var.
Ee?
Sen burada mı oturmak istiyorsun?
Ben
Oğlum
Burası daha sakin.
hayattayım.
gelsene böyle.
Tabii masada rahat böyle şey gibi.
Gel abi gel otur gel. Aynen.
TFC ofisi gibi <laughs> zaten.
Sen de otur abi.
Burada durmayayım mı senin adamın gibi?
İyi tamam, nasıl istersen.
Ertuğrul'un boyu 1.67.
Şimdi bana mı çekeceğiz önce?
Anlarız, birlikte video çekeceğimiz zaman anlarız.
İstersen biz kayıttayız. Bunu bitirelim sonra sana çekelim.
Tamam.
Var mı mahsuru?
Tamam. Yok, sıkıntı yok.
Nasılsın abi?
Hoş geldiniz bu arada.
İyiyim. Sen nasılsın?
Çay versenize Muhammed, çay versenize iki tane.
O ortadaki abi kim?
Çay ver aynen.
Ortadaki abi kim?
Aynen.
Ne diyorduk?
Ne dedik lan en son?
Sen de spora başladın.
Lan olur abi, başlarım. Başlayacağım. Biz ne konuştuk en son ya?
Johnny harbiden Johnny Sins'e ben Fero.
Vallahi konu dağıldı.
Vergi.
Merit Kings.
Evet.
Ha Merit King. Sonra dedi ki haftaya dedi Galatasaray maçında görürsün kanka dedi.
Sen Johnny Sins mi ismi?
Ben de siktir lan dedim. Kanka maçı izliyoruz Allah belanı versin.
Hani meme anlamında.
Bir baktım Galatasaray'ın arkasında Merit King X yazıyor. Vay dedim ananı sikeyim adamlara bak.
Galatasaray bir ceza almadı ama.
Fena ceza aldı.
Aldı mı?
Aldı değil mi?
Ben almadım.
Sana geldi mi abi yasa dışı bahis reklamı?
Galatasaray.
Gerçek anlamda Johnny Sins mi ismi?
Birkaç sefer geldi, kabul etmedi. Ben alkol reklamı da kabul etmiyorum.
Ha, Korhan'ın.
Yok etmeyeceğini biliyorum zaten. Sana da gelmiş yani.
Sana geldi mi?
Yani orası bu çocuk tövbe arayana bak.
Oğlum beni kandırmayın.
Ne oldu?
Reis yine sövme modunu açmış.
Ben abi seni aramam mı zaten tanışırsak?
Niye ayaktasın sen?
Abi koruma mı?
Ben okeyim ya böyle.
Adamın gibi duruyoruz işte, havamız oluyor.
<laughs> Tefeci ofisi cemaat var burada.
Abi geldiğin için teşekkür ederim. Kırmadın beni.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Abi ben bir şey sorabilir miyim?
<laughs>
Heh.
Geçen Kadir Hoca'nın bir videosunu gördüm.
Kelinden yansıma mı yapacak adam?
Bu cüzdan muhabbeti.
Evet.
Ya birader sen önce sana şunu söyle. Sen onları bilerek mi yapıyorsun? Gerçekten param yok.
Yok. Yanımızda şey yok.
Nakit.
Kredi kartı da yok, nakit de yok.
Tamam.
Biz zaten aramızda konuştuk onu.
Ha, ben de öğrenebilir miyim?
Tabii.
Sorabilir miyim? Abi videoyu gördüm.
Sor sor.
Ben de senin verdiğin tepkinin aynısını verirdim bu arada.
Aynen.
Kadını.
Ya şimdi bunun çay da var ya, affedersin de yarak gibi bir çay yani.
Maddi durumları alabiliriz.
Yok yok yeni yaptı abi. Vallahi yeni yaptı.
Ne yani bu nasıl bir çay amına koyayım böyle ya?
Kaçak çay bu, kaçak çay. Senin o amına koyayım.
Şimdi sorun şu. İBAN'dan sonra yollandı.
Çaya da sövüyor.
Ama onu tabii dekontu atacak halimiz yok videoya. Biz parayı yolladık diye bir şey.
Ha yolladım.
Ama şimdi bak orada yanlış ne biliyor musun?
Misafir gitmişti.
Sen hani ben dedim ya ruh hastası gibi bir durum var.
Aha.
Şimdi yorumlar da o şekilde. Şimdi sana adam ya onu niye videoya yansıtıyor mesela? O kafama takılıyor.
Çünkü aklıma hiç öyle bir şey gelmedi abi. Hani buna tepki göster. Ben çünkü parayı verdim sonra adama. Hani 800 lira döner ödedi. Yolladık onu yani.
Ama ne bileyim ya benim de işime öyle geldi ya biraz.
Hangi lan bu video?
Onu
Evet.
Öyle konuşmak.
<laughs> Evet.
Onun için çok da ama ben şimdi bak şöyle yalan koyma kıza da bak bu da orada şahit. Kıza dedim ki bak iftira atmak haramdır dedim bak.
Hasta bana.
Büyük günahtır.
Hani verdi mi size harbiden bana? Ben dedim bak bu hıyara güvenmiyorum dedim.
Canavar Samet videosu.
Abi ona yanlış anlamadı ben.
Kız dedi evet vermedi abi dedi.
Ya kız orada yoktu ki. Videoda yok.
Ya kız orada olmadığını ben bilmiyorum zaten yani. Ne bileyim ben kızın orada olup olmadığını.
Evet.
Hangi konu lan bu?
Bu bir Samet var ya.
Hani bana dedikleri o. Bu da şahit yani yanımızda.
Sen kaçırdın onu ya. Dur. Ben sonra anlatacağım. Yani çok boş bir muhabbet ya.
Her yerde offside'ım var amına koyayım.
Hani şimdi muhabbet nasıl o?
Buna
Şimdi videoya mı atacağım bunu?
Harbiden her yerde offside'ı var adamın.
E bu spontan gelişti. Bunu istemezsen koymam.
Hesabı ödememiş. Sonra parasını atmış.
Yani şey gibi ifade verir gibi oldu amına koyayım.
Fakir fakir.
Yo yo yo.
Bu ne lan?
Sıkıntı yok. Şimdi benim videolarımı eleştiriyor. Böyle yüz yüze konuşmak da tatlı oluyor yani.
Bana da yapalım.
Bizim zaten tanışıklığımız önden de bir tane bir mevzu oldu. Bir sabah cebeci mevzusu.
Biliyor, haberim var. Haberim var. <laughs> Söyledi.
Yani.
Zaten o yüzden çekiniyordum.
He?
<laughs> Mahkemelik olmasak sorun yoktu, her şey konuşur.
Kaç para ödedin abi ona? Sabah cebeci.
7.000 lira verecek mi?
7000 lira yani istersen veririm.
Kadir abi ben sana...
İsterim de niye istemeyeyim?
<laughs>
<laughs> Sen benim dinlemesi harbiden.
Kadir abi sana çok güzel bir hediye aldım.
Ne hediye sana?
Göreceksin abi yayında.
Sürpriz olsun ben.
Aynen bak değil mi Begüm'ün kafası karışık işte.
Ya söyleme diyorum. Yayında söyleyeceğim. Ben sana bir soru sorabilir miyim abi? Bu biz seninle tanışmıyoruz ya abi. İbrahim bu arada benim adım. Ben de müzik işiyle falan uğraşıyorum. Aynı zamanda videolar falan çekiyorum. Bu Shredded Brothers var biliyorsun değil mi abi?
He biliyorum.
25 Erzurumlular.
Onlar nerede lan? Bayağıdır yıllardır görmüyorum. Bayağı 2018-2010 hayvan gibi deli gibi izliyordum onları ben Almanya'dayken falan.
Var ya üç kardeşler.
Abi engellemişsin sen Yahya'yı. Niye engellemişsin? Yayında da soracağım mı sana?
Hangi Yahya?
25 Yahya.
Abi var ya şöyle pozlar mozlar veriyorlar.
25 ya.
25 Resul, Yahya, Recep.
Erzurumlu.
Şey ya HQ.
Engellemiş adamları.
Harbi mi? Ben bilmiyorum onu.
<laughs> Yahya aramış sabah. Bir sorsanız onu.
O yanlışlıkla engellemiştir.
Amına koyayım amına koy tabii canım.
Ben
Üçünde mi yanlış engellemiş?
Bir
hatırlamıyorum öyle birini.
Göstereyim mi sana abi?
zamanlar sadece onlar vardı YouTube'da.
Göster.
Almancı kardeşler yok mu ya?
Şeyi biliyor musun ya? Shredded Brothers'ı.
Öyle küçük Almancı kardeş.
2500.
Bunlar var ya abi üç kardeşler hani.
He aynen bunları hatırlıyorum da ben takip etmiyorum bunları.
Ne yapıyorlar lan acaba?
Engellemişsin. Onun sebebi var mı?
Abi hayır bence bilerek engellememişimdir.
Ha?
<laughs> Tamam abi.
Veya farklı bir şey vardı ya. Benim bunlarla bir sorunum olmadı ki hiç.
Tamam abi.
O bir yanlış anlaşılma var orada ya.
Yok yanlış anlaşılma da yok. Yani ben bunlarla bir sorunum olmadı yani.
Engelledi diyor. O zaman onda bir yanlışlık var.
Niye engelledin abi o zaman?
Yani
Yok ben 1453 Begüm alacağım.
Hayır ben engellediğimi de hatırlamıyorum. Ya niye engelliyim yani? Bir mevzum olmadı ki engellemek için ya.
Harun abim can.
Abi aç mısın? Aa yemek söyledim gerçi.
Ha belki oldu da ben unuttum.
Harbiden şuraya bir Harun abi eksik bu arada.
Yani ne sorunum olacak onlarla?
Tamam abi. Abi sen ne işle meşgulsün?
Biliyorsun evet yayın dışında.
Spor dışında var mı işin?
Emekliyim ben.
Emekli kaç yaşındasın abi?
50.
Biraz ileri alıyorum.
Sikersin.
Ya o ayrı.
Ben abi.
Zengin adamı severim. Seni de seviyorum.
Adamsın sen abi.
Yine televizyon yansıması.
Ticari olay.
Benim işim ticaret abi. Ben para kazanırım, adamlarla oturmam.
Ya ilk önce bak şimdi ticaretten başlar sonra da belki dostluk gelişir.
Öyle. Bizimki ticaret değil mi?
Yani nasıl böyle bir aşka başlarsın? Önce sevişmeyle başlar, <laughs> sonra belki kadına gönlün ısınır.
Sikersin.
Ya o ayrı konu, bir de
Tövbe yarabbim abi.
Birader çocuklara izlettiğin ekibe bak aman koyayım, suç bizde mi? Öyle değil mi Kadir Hoca şimdi?
Orayı bir ufak yumuşat orayı işte.
Ben çocuklara bizi izletmezdim mesela.
Bu kişiyle yayın yapan kişi neden farklı?
Peki şey soracağım.
Çift karakterliyim.
Çocuklara sosyal medya yasaklanıyormuş. Ne düşünüyorsunuz?
En sevdiğim.
13 yaşındakini yasak.
Evet.
Evet, muhteşem bence, çok iyi.
Bence de doğru.
<laughs> Senin için çok üzgünüm o zaman.
Benim AdSense çöktü.
Benim o kadar kitlem yok. Senin birazcık.
Ya bir şekilde benim 3,5 yaşında torun var, bütün şeylere giriyor amına koyayım.
Ne?
YouTube'a falan giriyor.
Disco, bir disco pezevenk var ya.
Bütün her şeye giriyor amına koyayım.
Normal çizgi film seyretmiyor yavşak.
Okidoki.
Büyüklerin seyrettiği şeyleri seyrediyor. Düşün 10 yaşında oldu mu neyi seyret? Çizgi film seyretmez ki.
Yani.
13 yaşındaki çocuk zaten akıl bali olmamış.
Yok hocam ya. Sonra bıraktığım zaman ne olacak?
Ne olacak?
Gidecek.
Gitsin amına koyayım. Zaten bir sikim yok.
Doğru diyor.
Sen gidecek de sanki bir şey kaybedecek. En azından 3-5 ay.
Zararı var mı hocam steroidin?
Ya ben vuruyorum, bana bir şey olmuyor da sana ne olacak? En fazla ölürsün ya.
Değil mi? Yok be. Ya gerek yok. Natural
İğne mi
Ya ölse de kimin ne
gelişirsin ya.
vuruyormuş?
3 ayda toparlanırsın.
sikine ya?
15 kilo alırsın.
Kadir Hoca. Yani, hoca. Okey hocam.
Ay çok mu boş? Ben yayını izlemedim valla.
Vücut geliştirme bence senin hayatına göre değil ya.
Rahatsız ol. Evet, dikildim ya o iş.
Peki videonun içine ben sana bir soru sorayım.
Tabii.
Savaş Cebeci'yi seviyor musun?
Arkadaşlığım, dostluğum var, seviyorum. Son olaydan sonra onun adına çok üzüldüm. Kaan Kazgan olayından sonra seviyorum hala.
Ha.
Ama mesela kırgınım biraz.
Son olay dedi de bir yıl önce.
Niye?
Mesaj attım kavga olayından sonra. Ya geçmiş olsundur falan filan. Hiç dönmedi ya.
%30 sohbet, %70 küfür.
Utandı da.
Yani o yüzden çok da alınmak da yanlış. Çünkü adam belki kendini izole etmek istedi. Seviyorum yani. Net cevabım seviyorum. Neden?
Hiç merak ettim.
Sen seviyor musun abi?
Yok.
O yüzden sordun, anladım.
Yok.
Ya bir gıcıklığım da yok aslında. Ben kimseden çok aşırı nefret etmem.
Mesela benden de nefret etmiyorsun.
Ama sevmiyorsun da kimseyi çok.
Benim anladığım. Beni mesela videolarımı sevmediğinden dolayı eleştiriyorsun.
Yok, nefret niye edeyim ya? Yok, o da değil. Yani kiminle video yaptığı benim sikimde de değil, affedersin.
Abi sen bu ekrana
Ya reis yemin ederim.
Yani şimdi ne yapacağız? Bir video içeriği çıkaracağız mesela.
üstüne mi geldin ya?
Ne yapacağım? Bir şey yapacağım amına koyayım yani. Onu yapma, bunu yapma ya.
Evet. Ya bir içerik olarak görüyorsun mesela.
E tabii canım, illa bir insan içerik yapmak.
Testo Taylan bir video attı. O konu hakkında.
Ya o da bir iki yaptım. Bana Instagram'dan çok yazdılar. Hocam dediler bu ruh hastası böyle yapıyor, şöyle yapıyor falan. Ben normalde seni takip etmiyorum.
Ben Taylan bu yayından sonra yer olmaya başladım gidiyorum.
Ya belki 10 tane videonu seyretmişimdir yani.
Hadi canım.
O da üstün körü. Ben oturup da bir saat video seyretmem.
Hı hı.
Orada bir amaç var gibi gözükmez mi?
Evet. Onlar koymuş. Ben koymadım şeyi yani.
Orası kerane mi amına koyduğum yeri? Yani sen oraya prezervatif, yani orada olsa bile alırsın onu. Kardeşim bunu koyma dersin.
Ama o onların eksikliği değil mi? Ben o eve gelmiş bir tane misafirim yani.
Lan sen milletten izin almıyorsun ki giderken.
Ama bence onu sen koymuşsundur.
Pat diye giriyorsun milletin evine.
Nasıl?
Bence onu sen koymuşsundur.
Yok abi. Arayıp sorabilirsin.
Kimin evi ya? Kimin evi Testo?
Sosyal Mühendis Akademi. Ben koymadım. Sen öyle mi düşünüyorsun?
Aa, o.
Valla ben öyle düşündüm ha.
Abi evine misafir gelince konuşuyor.
Abi o videonun hiç kesilmemiş hamali var.
Bir şey diyeceğim. Bütün her şey ortaya dökülüyor, anlamadım.
İnanmazsan gösteririm ya. Öyle bir şey yapmam.
Enteresan, onlar neden koysun ama?
Onlar bence ben gelmeden önce kurguladı. Dikkat çekmek için attı oraya. Kızlar mızları çağırmış.
Abi neyin dikkat çekecek? Yani onun dikkat çekilecek neyi var yani?
Bak konuşturuyor bizi abi işte. Şu an konuşturuyor bizi.
Hani adam kendi, orası bir eğitim yuvası gibi.
Evet.
Hani eğitim yuvası da değil.
Ki prezervatifin
Neymiş efendim? Neydi o mevzunun
Sen videoyu...
konulması stratejik anlamda doğru bir karar mıydı?
şeyi?
Sosyal eğitim.
Bunu konuş.
Sosyal eğitime.
Ha.
Ya neymiş o amına koyayım? Böyle bedava bir mevzu.
Sen mesela videoyu izleyince ne hissettin o ev hakkında?
Yani orada gelen tuttuğunu sikiyor. <laughs> Ki çoğu insan da öyle anladı bunu ya.
Ya ben de öyle anladım ama kondomu kesinlikle ben kullandım.
Ama Allah'tan sen iyi sıyırdın orada.
Yakup TV'den Mertcan Bahar'la Eray'a salladı mı?
Ya ben
Ya Yakup TV kim ama? Mertcan Bahar'la Eray'a sallasan olacak. Kaç yazacağım?
zaten video boyunca ortamı anlamaya çalışıyorum. Bunlar hani böyle
Kafayı kes ama.
Sen nereden buldun kanka onu?
dalga mı geçiyor,
Hani ligin topçularım onlar.
O senin solunda olan bir çocuk vardı ya, daha genç. O hoca diye geçilen değil de öbürü bana yazdı. Biz dedi, ben dedi falan eleştirdiğim videodaki şeyim dedi, Testo'nun videosundaki.
Ay çok da...
Evet.
Oğlum ben sana niye?
Yok hani ben gerilirim bak.
Hazırlanacak mı? Formdasın.
Yok ya abi. Şu an çok memnunum hayatımdan.
Niye?
O yarışma diyetiyle hani şu çekimler mekimler bunları
Ben çok daraldım videodan ya. Ya Ebo Show denmiş ama şey... Ebo Show yok. Yani Ebo ile alakalı bir şey. Ebo ile sohbeti daha iyiydi valla. Kadir Hoca ile bir şey olunca bir şey oldum. Vallahi kanka daraldım videodan. Sermaye çok basık aynen ortam şey. Yani nasıl diyeyim? Şey o başlık şey olsa daha iyi olur. Kadir Hoca diye Kadir Hoca ile sohbet dese daha mantıklı olur yani. Evet, biz Ronaldo'muzdan devam edelim. İzleyelim bakalım.
Abone Ronaldo'yu teke tekte yenebilirse ona tam 1 milyon dolar vereceğim.
Ne lan?
Bu videoda dünya üzerindeki en iyi, aman.
Saçma. Vay vay vay.